Arkadaşlar, video uzun olmasın diye iki parça halinde sunuyorum. Balık çok akıllı. Kamışımı çok esnetiyor. O yüzden balığı şöyle misinayla alacağım da nasıl alacağım? Hı. Gel gel. Gözlüğümü takayım da gözüme falan sıçramasın şey. Ganca. Güzel bir balık. Tahmini ne kadar? bir kilo yedi yüz elli gram civarında. Ekmek içiyle aldım arkadaşlar. Akşam üzeri balığın dudağına kötü girmiş. Balığı incitmeden almam lazım. Hı. Gel bakalım. Balığımız arkadaşlar. Gayet güzel sararmış. Şimdi bunu suya iade edeceğiz. En yakın yer neresi? Şurası. Düşmeden suyun içine bırakmam lazım. Hadi bismillah. Maşallah. Balık dediğim böyle olur arkadaşlar. Burası çok yüksek. iki metreye yakın. Biz bir metre otuz santimden bıraktık balığı mecburen. Akşam oldu arkadaşlar. Dediğim gibi ekmek içi kullanıyorum. Taze ekmek olursa su içinde hemen parçalanmıyor. İskemle şart yorulmamak için. Bir de alabalık oltası bir yetmişlik Devil Stick marka arkadaş bu. Arkadaşlar güzel bir olta. Ben memnunum. Sazanda, alabalıkta, turnada, yine denizde istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ağır değil.
on iki on üç yıllık bir kamış. Ee, kalama da öyle. Kalamanın değişme zamanı geldi. Vidası düşmüştü. Eski randımanı alamıyorum. Ee, neydi? Seahorse marka bir kalama beğendim. Onu alacağım inşallah. Yakında onu aldığımda avlarımızı onunla devam ederiz. Uzun olmasın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Akşam oldu.